NTV Spor. Galatasaray, Lale Orta'yı istifaya çağırdı. Süper Lig'in 27. haftasında Beşiktaş deplasmanda Fenerbahçe'yi 4-2 yendi. Sarı lacivertlilerin ilk golde kazandığı penaltı kamuoyunda tartışma konusu oldu. Maçın ardından Galatasaray sosyal medya hesabından Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na çağrıda bulundu. Sarı Kırmızılılar, bir kulüp için değil, herkes için adalet. Göreve geldiği günden beri lige kaos getirip tek bir kulübün bayraktarlığına soyunan #Lale Orta istifa mesajını yayınladı. Galatasaray'ın sahasında Adana Demirspor'u 2-0 yendiği maçta Emre Akbaba'nın Dries Mertens'e yaptığı hareketin ardından da sarı kırmızılı camia tepki göstermişti. Okan Buruk pozisyon için, Sayın Lale Orta VAR hakemlerini alır, onlara neyin kırmızı kart olup olmadığını anlatabilir. Biz de öğrenelim. Ben bilmek istiyorum. 2 haftadır Dubois ve Mertens'in ayakları kırılabilirdi. Ayaklarının kırılması mı gerekiyor kırmızı kart için, demişti. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.